Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Minecraft'ta nasıl bomba atabileceğiniz, böyle geçen araba yapabileceğinizi göstereceğim. Bir bakıma bomba atan uçak olacak arkadaşlar. Ee, bunu böyle binaları patlatırken, arkadaşlarınızı trollerken kullanabilirsiniz. Ve hazırsanız başlayalım. Öncelikle arkadaşlar, e, yüksek bir yere yapmanız gerekiyor bunu. Mesela ben şu evi bombalamak istiyorum diyelim. Bu evin hizasında olacak ve yüksek olmalı, yoksa bombalarınız patlamaz. Evet, bu yükseklik, yükseklik fena değil gibi ama az daha çıkabiliriz. Evet. Şimdi arkadaşlar buraya yine o arabamız gibi şeyden yapacağız. Bildiğiniz gibi malzemeler: yapışkan piston, gözlemci, balçık bloğu, sonra lazım olanlar vagon, ray, T N T'li vagon, e, herhangi bir yarım blok ve herhangi bir merdiven, durdurmak için de obsidyen. Evet, şu şekilde yine yapıyoruz. Şuralar zaten aynı. <clears throat> Bu arada kusura bakmayın, boğazım biraz e, tahriş oldu. Tam konuşamıyorum. Evet, böyle yaptıktan sonra arkadaşlar şu arkaya şöyle iki blok koyuyoruz. Sonra merdiveni şu şekilde koyuyoruz. Yarım bloğu şöyle koyuyoruz. Sonra rayları bu şekil koyuyoruz. Buraya ana vagonu koyuyoruz ve buraya biniyoruz. Geçerken arkadaşlar tam bunun üzerindeyken buraya T N T'li vagonu koyarsanız bindiğiniz zaman bu buradan aşağı düşüp patlar. Mesela hemen gösterelim. Evet. Burada oyun biraz kasabilir şu makine çalışıyorken, normal. Gördüğünüz gibi arkadaşlar evi bombaladık. Bayağı da patlatıyor yani. Çok işe yarıyor. Arkadaşlarınızı trollerken kullanabilirsiniz. Böyle evi patlatırsınız. Kabus gördüğünü sanıyor galiba. <laughs> Aha. Oha. Nasıl oldu bu ya?
Az daha etsek geri düştü. Vay be. Neyse. Evet arkadaşlar. Bu makinemiz de böyleydi. Böyle bomba atıyor. Ne kadar yeri bombalayacaksanız o kadar T N T'li vagon lazım. Ee, zaten bir tanesi bile bayağı hasar verebiliyor. Ee, arkadaşlarınız trollerken mesela üç tanesi yeter diyelim. Tam üstünde bırakmanız gerekiyor bu arada. Geç, erken bırakırsanız arkasına düşer. Geç bırakırsanız da önüne düşüyor. Evet arkadaşlar, bu videoluk bu kadar. Umarım beğenirsiniz. Umarım işinize yarar. Bunun gibi daha fazla video istiyorsanız aşağıdan beğenmeyi ve kanalıma destek olmak için de abone olmayı unutmayın. Abone olursanız ve like atarsanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.